Evet, çok değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. 01.06.2024, 31.07.2024 tarihleri arasında il genelinde polis, jandarma, yol uygulamaları, şok uygulamalar, asayiş, kaçakçılık, narkotik, trafik ve orman yangını konularında belli açıklamalar yapmak üzere bir araya gelmiş olduk. Evet, asayiş uygulamaları kapsamında ilimizde milletimizin huzurunu kaçıran, güvenine gölge düşüren tüm unsurlara karşı yılmadan, usanmadan asayiş uygulamalarımızı bugüne kadar devam ettirdiğimiz gibi bundan sonra da aynı şekilde devam ettireceğimizi ifade etmek istiyorum. Bu kapsamda son 2 ayda ilimizde 245.991 şahıs kontrol edilmiş, 298 aranan şahıs yakalanmıştır. Son 2 ayda 2029 asayiş olayı meydana gelmiş, 1020 şüphelisi yakalanmış, 54 şüpheliye de gözaltı uygulaması yapılmıştır. 151 faili meçhul olayı da aydınlatılmıştır. Kabahatler Kanunu'na istinaden 27 şahsa idari yaptırım uygulanmıştır. TÜRKİYE'NİN HUZURU, BİLECİK'İN HUZURU diyoruz. En büyük hedefimiz Bilecik'in huzurun ve güvenin şehri olarak kalmaya devam etmesidir. Narkotik suçlara karşı yapılan çalışmalar kapsamında tüm vatandaşlarımızın bilmesini isteriz ki ülkemizi zehir tacirlerinden ve sokak satıcılarından temizlemeye kararlıyız. Bu kapsamda son 2 ayda toplam 31 adet operasyon, ayrıca 3 olay gerçekleşmiş, 45 şahsa narkotik suçlardan yasal işlem yapılmış, 17 şüpheli şahıs tutuklanarak Bilecik MTP cezaevine teslim edilmiştir. İlimizde zehir tacirlerine karşı operasyonlarımız kesintisiz bir şekilde devam edecektir. Kaçakçılık suçlarına karşı yapılan çalışmalar kapsamında ise 6 operasyon icra edilmiş, 16 olay meydana gelmiş, toplam 29 şüpheli şahıs yakalanmış ve hukuki işlem yapılmıştır. Operasyonlarda ele geçirilen 794 adet sikke, 3 adet obje ve 1 adet de kitap farklı olaylarda ele geçirilmiş, müze müdürlüğümüze teslim edilmiştir. Göçmen kaçaklığına karşı yapılan çalışmalar kapsamında ise son 2 ayda toplam 18 yabancı şahıs hakkında sınır dışı işlemi gerçekleştirilmiş. Meydana gelen olaylarda da 12 yabancı uyruklu şahsa toplamda 199.403 Türk Lirası idari para cezası uygulanmıştır. Umut tacirleri ve yasa dışı göçmenlere karşı asla taviz vermeyeceğiz.
Trafik kontrolleri kapsamında malumlarınız ilimizin en hassas hususlardan biri de trafik konusu. Son 2 ayda bu kapsamda çok ciddi çalışma içerisinde olduğumuzu ifade etmek istiyorum. 1378 ayrı noktada 6998 adet trafik uygulaması icra edilmiş. Bu uygulamalar kapsamında 110.070 motorlu araç kontrol edilmiş, 21.189 sürücüye de idari para cezası uygulanmıştır. 1435 araç trafikten men edilmiştir. 357 ehliyetsiz sürücü, 152 alkollü araç kullanan sürücü, 11.942 hız limitine uymayan sürücü tespit edilmiştir. Tüm vatandaşlarımızdan ricamızdır. Özellikle lütfen trafik kurallarına harfiyen uyalım, hız limitlerini aşmayalım, emniyet kemeri takmanın hayat kurtardığını da unutmayalım. Malumunuz son dönemlerdeki önemli işlerimizden biri de, olaylarımızdan biri de orman yangınları. Bu kapsamda bildiğiniz üzere şehrimizin %57'si ormanlarla kaplı ve büyük bir tarımsal üretim sahamız mevcut. Her ne kadar bu bizim için övünç kaynağı olsa da bazı tehditleri de beraberinde getirmektedir. Bu yıl yaz sonunda Bilecik'te bugüne kadar 14 orman yangını, 15 anız yangını meydana gelmiştir. Yangına sebep olan kişilere adli işlem uygulanmıştır. Orman yangınlarıyla mücadele eden tüm kahramanlarımıza huzurunuzda teşekkür ettiğimi ifade etmek istiyorum. Rabbim onları muhafaza eylesin. Değerli arkadaşlar, kıymetli hemşerilerim, 112 çağrı merkezimiz vatandaşımızın 7/24 emrindedir. Halkımızın huzurunu bozmaya teşebbüs eden her türlü duruma karşı ihbarlarınızı beklediğimizi ifade etmek istiyorum. Bu huzurun sağlamasında mesai mefhumu gözetmeksizin 7/24 esasına göre hizmet eden Emniyet Teşkilatımız, Jandarma Teşkilatımız, Milli İstihbarat Teşkilatımız, yargı mensuplarımız ve kamuoyu doğru bilgilendirmede bulunan siz basın mensuplarımıza ve bize yardımcı olan bütün vatandaşlarımıza şükranlarımı arz ettiğimi ifade etmek istiyorum. Sağ olun, var olun.